Bugün Erzincan İliç Altın Madeni'nde meydanına gelen olay geçmişte önce Bergama Altın Madeni'nde yaşandı. Daha sonra Uşak Eşme Altın Madeni'nde yaşandı. Ve son olarak da burada meydana geldi. Şimdi kamuoyunda özellikle basın yayın kuruluşlarında bilgi kirliliği var. Bu nedenle sizleri aydınlatma gereği duydum. Ben Zafer Murat Çetintaş, İstanbul Çevre Konseyi Başkanıyım ve ülkemizde altın madenlerini 35 yıldır izleyen ve zaman zaman onlara karşı tavır alan ve bu konuda ciddi çalışmalar yapan biriyim. Altın madenleri şu şekilde çalışır. Özellikle çalıştıran şirketler bir ton kayada 7 ile 9 gram arasında, hatta 15 gram arasında bir ton kayada altın bulunursa verimli olacağını düşünerek, kazançlı olacağını düşünerek yatırım yapmaktadırlar. Bu Erzincan'da da altın bir ton kayada 9 ila 12 gram arasında bulunduğu bilinmektedir. Saklanan gerçekler de vardır. Daha da fazla olabilir. Bir ton kayadan altın alabilmek için altını mutlak surette toprak haline getirmek gerekmektedir. Toprak haline getirilen bu kayalar daha sonra altında membran olan ve boruları olan bir düz alana, 5 ila 10 futbol sahası büyüklüğünde bir düz alana serilir. Bu toprak, membranın üstüne serilen toprak siyanürlü suyla yıkanarak aşağı inen siyanürlü su inerken toprakta bulunan altını tutarak bu toplanan su borular kanalıyla havuza ulaşır ve havuzda da bu altınlar izotoplarla toplanır. Daha sonra haddanede döküme götürülür. Şimdi işte Erzincan İliç'te meydana gelen kazada 365 gün 24 saat altın madeni kayaları toprak haline getirerek dağın üstünde topraktan bir tepe oluşturmuştur. Altta membran vardır. Bu membrandan altını almaktadırlar. Toprak devamlı 365 gün 24 saat siyanürlü suyla yıkanmaktadır. Ancak maden giderek rezerv artış gösterdiği için üst üste dağın üstünde tepe giderek yükselmektedir. Ve bu yükselen tepe zaten cılık olan su ve kar ya da yağmurun da yağmasıyla akışkan hale gelerek heyelan oluşturur. Ancak Kar ve yağmur yağmasa bile bir depremde, bir sarsıntıda da aynı şey söz konusu olabilir. Zaten toprak cıvık olduğu için heyelan oluşur ve kayar. Orada görünen, açıkça televizyon ekranlarında görünen bir gerçek var. Bu toprağın en az 5 yıl boyunca, 365 gün, 5 yıl boyunca toprağın üst üste konularak muazzam büyüklükte bir tepe oluştuğudur. Bu tepe bu kadar yüksek olmasaydı, bu kadar yüksek hale getirilmeseydi belki de bu olay yaşanmazdı. Bir başka yer, altın madenlerinde tanık olduğumuz ve yaşadığımız bir başka gerçek, asla bu toprağın etrafında dev kayalarla ya da kazıklı ferforje kazıkla önlem alma, set oluşturma gibi bir maliyete, bir çalışmaya girdiklerine tanık olmadım. Yani toprak oradan ya da buradan akışkan olduğu için heyelanla akmasını önleyecek tedbir hiçbirinde görmedim. Bu vahşi madenciliğin bilinen ve görünen yüzüdür. Dolayısıyla bu tepelerin bu kadar yüksek olmaması ve mutlak surette kazıklı yöntemle ya da kayaların bu toprağın önüne yığılarak, yani deniz kenarındaki marina setlerinin, mendireklerin oluşması gibi bir yapı yapılarak bu toprağın kayması önlenebilir. Bu tedbirleri almadıkları için de bu olayların her an yaşanması mümkündür. Ve ülkemizde bu gerçekler giderek yüz yüze gelmeye başladığımız bir facia boyutuna ulaşmaktadır. Bu nedenle basında büyük bir kirlilik var. Bu zaten altında membran olması nedeniyle suyun akışkan olduğunu, ancak toprağın cıvık olduğunu ve bu toprağın siyanürle yıkanmış toprak olduğu yönünde açıklama yapılmaması doğru değildir. Bu siyanürlü topraktır ve burada bu toprağın altında herhangi bir canlının kalması halinde bitki bile olsa yaşaması pek mümkün değildir. Dolayısıyla ben bu kazanın diğer madenlerde de, altın madenlerinde de meydana gelebileceğini ve bunun içinde önerdiğimiz, geçmişten günümüze önerdiğimiz önlemlerin alınması gerektiğini. Neydi? Bir, tepelerin yüksek tutulmaması. Gerektiğinde başka bir sahada bu linç yönteminin yapılması gerektiğini. İki, kazıklı yöntemle ya da kaya yöntemiyle bu akışkan toprağın bir nebze olsun akmasının önlenmesini sağlamak için tedbir alınmasını önermekteyim.